Bize eserlerinle dünyaya iz bırakan sen öğrettin geleceğe kök salmanın kıymetini. Şimdi bir kez daha ama bu defa daha kalıcı bir şekilde izini sürüyoruz. Uğruna savaştığın ilkelerinde, cesur devrimlerinde, bir çağa yön veren fikirlerinde ve yürekten inandığın gençlerin her birinde izin var. Şimdi sıra bizde. Tarihe altın harflerle yazılan adını, gözlerinin özgürlük kokan mavisini, sana en çok yakışanı, gülüşünü, hayatımıza kattığın her bir değeri ve her bir rengi ebedileştirmek için izlerini geleceğe taşıyoruz. Çünkü bu dünyaya iz bırakmayı bize sen öğrettin. Aramızdan ayrılışının seksen üçüncü yılında hiç bitmeyecek bir özlem, sevgi ve minnetle anıyoruz seni.